Evet, tekrar merhabalar. Sterlin dolar paritesi ile ilgili yorumumuzu yapacak olursak son durumda ortalamanın altına gelen bir hareket söz konusuydu ama tekrar bu seviye üzerinde kalmak isteyen bir yapı söz konusu ama biz yine de e, bu e, tepki sürecine çok fazla güvenmemek gerektiğini söylüyoruz. Yukarıda bugün yüz otuz beş yüz seksen, hemen tablomuza dönüp bakalım. Sterlin dolar yüz otuz altı yüz. Evet, bu seviyenin geçilemediğini görüyoruz. yüz otuz seviyesi altına geldi mi? Buna bakıyoruz. Evet, bugün tam yüz otuz seviyesi neredeyse test edildi ama şu anki seviyeye baktığımızda yüz otuz iki yüz sevi-, seviyesine denk gelen bir noktada tam geçiş bölgesinde yüz otuz dört yüz geçilemediği sürece yüz otuz diyoruz, bir nokta otuz kırk ama, e, sonuç itibariyle tekrar gerilemenin gelmesi ihtimali söz konusu. Günlüklerde özellikle bugün bir otuzun altında tekrar bir kapanış olur mu? Bunu izliyor olacağız. Böyle bir durum oluşabilir mi? Saatliklere baktığımızda hemen bakalım. Saatliklerde şu an bir tepki isteği oluşsa da, e, yukarıda bir otuz otuzu geçemediği müddetçe büyük ihtimalle bir otuz altına gelmek isteyen bir yapı oluşabilir. Bu noktada önemli. Hatta şu yükselişin çok sert bir şekilde yukarı ve aşağı olması da şu an için bu bölgenin, e, yüz otuz üzerinde çok da kalıcı, e, olamayacağı izlenimi veriyor ama yine de biz yüz otuz dört yüzü izliyor olacağız. yüz otuz dört yüzün üzerindeki, e, hareketlik yüz otuz altmışa bir ihtimal tepkiyi devam ettirebilir ama böyle bir durumda da büyük ihtimalle, e, geçici birkaç gün daha tepkinin devamını görebiliriz ama genel trend açısından baktığımızda şu an için tepki cılız gelişmeye devam ediyor. yüz otuz altındaki her hareketlik tekrar hızlı bir geri çekilme getirecektir. E, hemen ben buradan dolar Japon yenine dönmek istiyorum. Dolar Japon yenine baktığımızda hemen evet, paritede görüldüğü üzere dolar Japon yeninde sabah görülen o en yüksek seviye yüz bir yedi yüz elli. Hemen tablomuza bakalım. yüz bir yedi yüz elli. Evet, yüz bir yüzün üstündeki her harekette mavi hedef oluyordu. Hatta maviye yaklaşan nokta hedef oluyordu. Orası görüldü ve şu an için şu noktada baktığımızda yüz bir, e, aşağıda yüz bir üç yüz elli görülmüş. Şu an yüz bir dört yüz elli dört yüz altmış bölgesinde yüz bir üç yüz elli, yani bu bölge görülmüş, şu an için tutuyor. Tekrar burayı denemek isteyen bir yapı olabilir. Ama genel trend açısından baktığımızda şu an için, e, e, dolar Japon yeninin bir tepki verdiği ama bu tepkinin görüldüğü üzere şu mavi hat çok önemli. Eski destek kırıldıktan sonra artık direnç olabilir. Olma ihtimali yüksek. yüz bir altı yüzlerin üzerine gidemeyeceğini, e, günlüklere baktığımızda ise aynı şekilde burada yine çok önemli bir ortalama direnci olduğunu görüyoruz. Kalıcı bir hareket olacağını zannetmiyoruz ama tepkinin en azından, e, bir gün daha belki bir, e, tepki verme isteği devam edebilir. Bu bölgede özellikle çok yukarı gitmeden, yüz ikilere gitmeden bu bölgede olabilir. Sonrasında tekrar bir aşağı hareket olacak mı? Bunu izliyor olacağız. Ben, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. YouTube sayfamızdan bize abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkürler.